Türk milliyetçiliği eğer varlık iddiasında bulunacaksa, devletindeki göçmen yükünü, milletindeki göçmen yükünü, efendim iş kollarındaki nitelikli insan ihtiyacını, çocuklarının marka, patent başvurularını yapabileceği nitelikli eğitimi, herkesin adaletinden emin olacağı bir adalet müessesesini, efendim şehrini, sokağını, suyunu, tarımını, yaylasını, merasını organize edemiyorsa, bunlara yetecek aklı organize edemiyorsa, dünya 3. Cihan Harbi'ne doğru sıkışıyor da, bu boğaz boğaza olmuş milleti yeniden güçlü geleceğine taşıyamıyorsa zaten milliyetçiliğin iddia alanı kapanmış demektir. O yüzden ben siyasetin bu alanına şimdi dindarlığın mesuliyeti var. Dindarlığın ahlak mesuliyeti var efendim. Yani namazın abdestine değil. Efendim hak yemeyen, beytülmalı koruyan, canından az bilen bir ahlaka ihtiyaç var. Efendim liyakat istihdam eden bir ahlaka ihtiyacı var. Milliyetçiliğin mesuliyeti var. Bu kadar memlekette insanların umudu topraklarından kesin bir ülke ancak şöyle idare edilince iyi olduğuna alamet sayılabilir. Sınırları kaldırırsınız efendim. Dersiniz ki herkes istediği yere gidebilir. Sınırlar kalkmıştır. Eğer siz sınırları kaldırdığınızda sizin nitelikli iş gücünüz, insan unsurunuz Türkiye'de kalıyor. Dünyanın nitelikli iş gücü ülkenize geliyorsa sizin ülkeniz iyi idare ediliyor demektir. Siz sınırları kaldırdığınızda dünyanın molozu dünyaya, Türk ülkenize geliyor. Nitelikli insan gücünüz ülkenizden kaçıyorsa ülkenizi berbat yönetiyorsunuz demektir.